Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hatice Öner. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber olmazsa olmazımız Diyarbakır'a gidiyoruz. Çünkü neden gitmeyelim? Çünkü biz ciğer yemeyi çok seviyoruz. Şimdi Mardin'den yola çıktık. Diyarbakır'a doğru ilerliyoruz. Bu sefer kahvaltımızı evde yaptık, öyle çıktık. Bu seferki Diyarbakır gezimizde gezmediğimiz, görmediğimiz yerleri ziyaret etmek istiyoruz. Öyle bir vlog olacak. O zaman Diyarbakır vlogu başlasın.
Sadece bir tık yaklaşsan yanıma, bir tık, bir tık, bir tık. Sen diye kalbimin atışına bir tık. Bıraksan kendini.
Diyarbakır'a geldik. İlk olarak rotamız On Gözlü Köprü'ydü. Şu an On Gözlü Köprü'deyiz. Burası da yine çok kalabalık. Şimdi kalabalığı göstereceğim. Kalabalık peşimizi hiçbir yerde bırakmıyor. Öyle On Gözlü Köprü geziyoruz şu an. Biraz fotoğraf falan çekeceğiz burada. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız oradan görürsünüz.
Yakala, sıkı dur, sıkı. Bırak bana babacığım. Buyurun. Buyurun.
Ana.
Evet, buyurun. Tut. Aha, üstüne bastım bak. Ayakkabını aldım ben. Buyurun. Başka var mı abi?
Eyvallah, sağ olasın. Yiyecek mi gülüm sen?
Yok. On Gözlü Köprü'nün üstünde bir tur attık. Halay çekenleri izledik. Şimdi kahve içmeye geldik. On Gözlü Köprü'nün altında böyle kahve içeceğiniz yerler var. Oraya geldik. Hep karşı tarafta içiyorduk. Göstereyim size. Hep şu ileriki tarafta içiyorduk. Şimdi bu sefer bu tarafında içelim dedik. Buraya geldik. Hem şuradan biraz fotoğraf da çekiliriz diye düşündük. On Gözlü Köprü'nün altındaki kafelerden birine oturduk. Kahvelerimizi söyledik. Kahvelerimiz de geldi. Şimdi şu manzara karşısında kahvelerimizi içeceğiz. Burada menengiç yokmuş. O yüzden sade Türk kahvesi söyledik. Hava da bir tuhaf, böyle bir güneş çıkıyor, bir güneş batıyor, bir esiyor, bir duruyor, bir terliyorsun, bir üşüyorsun. Gerçekten çok değişik bir hava var. Ama güzel, yine gezmek için güzel bir zaman.
Kahvemizi de içtik. Ya çok güzel duruyor ya. Şu an videoya şöyle bakıyorum da. Yani gerçekten buraların gezilip görülecek o kadar güzel yerleri var ki. Hani doğunun kıymeti bilinmiyor bence. Çok güzel yerlerimiz var arkadaşlar. Çok güzel. Kahvemizi içtik. Şimdi buradan da kalkıyoruz. Buradan bir AVM'ye gideceğiz. İlay bir oyuncak alacaktı. Onu alacağız. Sonrasında nasıl, ne yaparız bilmiyorum. Böyle çok spontane geziyoruz bugün. Ama yine dolu dolu geçecek. Ceylan Karavil AVM'ye geldik. Ne bakacağız buradan?
Oyuncak.
İlay'ın uzun zamandır istediği bir oyuncak vardı. Aslında onu diş perisi ona hediye edecekti. Ama bayramdır, seyrandır bütün parasını biriktirdi. Ve şu an onu alabilecek durumda. O yüzden alacakmış. Öyle istedi. Şimdi onun oyuncağını almaya gidiyoruz. Ceylan Karavil AVM'den çıktık. Forum AVM'ye gidiyoruz. Ceylan Karavil'de Cry Babies bulamadık. Cry Babies'in hiçbir şeyini bulamadık. Büyük olanları da yok. Küçük böyle top olan, sürprizli olanları da yok. Cry Babies'lerde bir sıkıntı var sanırım. Yani tedarik etmek sanki zor gibi. O yüzden şimdi de şansımızı Forum AVM'de deneyeceğiz. Artık orada da yoksa Mardin'e döndüğümüzde alırız. Çünkü Mardin'de bir yerde görmüştüm. Duruyorsa eğer şansımızı öyle kullanırız. Ben maviden bir tane kot ceket aldım kendime. Mardin'deki mavide denemiştim ben bunu, beğenmiştim ama S bedeni vardı, XS'i yoktu. Bedenim de XS'ti o cekette. XS'ini burada bulunca onu aldım. Bir de fondötenle pudra aldım kendime. Maybelline'in renk tonlarını Mardin'de pek bulamıyorum. Burada bulunca direkt aldım. Onları size akşam gösteririm zaten. Şimdi Forum AVM'ye gidiyoruz. Forum AVM'den de çıktık. İlay için küçük Cry Babies'lerden bulduk maalesef. Büyüklerinden bulamadık. Şimdi de ciğer yemeye Meheme'ye geldik ama bakın buradaki sıraya. Şu sıraya bakar mısınız? Bu nedir ya? Burada da mı sıra var? Sırayla alıyorlar. Meheme'de yememeye karar verdik. Biz şimdi yemek için başka bir yere gidiyoruz. Meheme'de yemeyeceğiz. Yani ilk kez Meheme'yi böyle görüyorum. O da beklenmez. Yani başka zaman olsa bekleyeyim tamam da çok acıktık. O yüzden beklemeyeceğiz. Başka bir ciğerciye gidiyoruz. Burada da her taraf duman. Ciğer kokuları var. Kalabalık var ve. Şimdi size kalabalığı göstereyim. Gerçi esas kalabalık arkada kaldı da şöyle yine ileriyi de göstereyim ya. Hala da neyin kalabalığı bu? Bu sene ne var arkadaşlar, ben anlamadım. Şu kalabalığı görüyor musunuz ya? Bu kalabalıkta ilerliyoruz ve yani bu kalabalık hep böyle yol boyunca. Hani şu an burası kalabalık gibi değil. Her taraf böyle. Bu kadar kalabalık beklemiyordum ama burası da böyle. Maalesef.
Durum böyle. Ciğerci Ramazan Usta'ya gittik. Orada ciğer bitmiş. O yüzden maalesef orada yiyemedik. Şimdi başka bir yere geldik. Ciğerci Hüsnü Usta'ya geldik. Burada da çok az bir sıra var. Sıradayız şu an, bekliyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle bekliyoruz. Böyle Diyarbakır'daki arkadaşımızla buluştuk. O biliyordu da o getirdi bizi. Yoksa biz Mehmet dışında hiçbir ciğerciyi de bilmiyorduk. Durum böyle. Bekliyoruz. Sıra bize geldi. Oturduk. Ciğerci Hüsnü Usta'dayız. Bekliyoruz. Ciğerlerimiz gelsin.
Allah'tan tıkanıklı değil ha.
Çok acıktım. Artık enerjim kalmadı. Şöyle arkadaşlar ciğerlerimiz geldi. Şöyle şu kadarcık çekiyorum. Çünkü hemen yemeğe başlayacağım. Çok acıktım. Video falan çekemeyeceğim. Yemeğimizi yedik.
Tatlara acı ver.
Çıktık oradan. Şimdi şöyle bir çiğ köfteci gördük. Çiğ köftenin tadına bakacağız.
Güzel.
Afiyet olsun.
Şöyle.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim. Tahsin Bey.
Ustam sen nasıl 200...
Şuradan da birazcık çiğ köfte aldık. Yalnız çok lezzetliydi. Acıydı ama lezzetliydi. Yalnız buranın tek kuralı şu.
Harbiden geliyor.
Acıyı seviyorsanız gelin.
Bir iki defa böyle Mardin'e denedim.
Çok acı ama çok lezzetli. Alıyoruz. Sülüklü Han'a geldik. Burada kahve içeceğiz. Bir önceki Diyarbakır vlogumu izleyenleriniz varsa onlar bilirler. Buranın menengiç kahvesini çok beğenmiştim. O günden sonra böyle sürekli menengiç kahvesi arıyordum. Burası da tıklım tıklım, burası da kalabalık. Şu anda son anda masa bulduk. Şimdi oturacağız.
Yok mu? Para da harcamadılar.
Şöyle menengiç kahvelerimiz geldi. Bir tık artık hava karardığı için karanlık çıkıyor. Arkadaşlar buranın da şöyle bir şey var. Adisyonu. Adisyonumuzda da böyle yazılar yazıyor. Şimdi de kahvemizi içelim. O meşhur menengiç kahvemi.
Allah Allah. Güzel gelmedi.
Kahve her zamanki gibi çok lezzetli. Gerçekten.
Oh, manzara.
Nasıl yapıyorlar buranın kahvesini bilmiyorum ama çok lezzetli. Yani bu zamana kadar içtiğim en güzel menengiç bu olabilir.
Urfa'daki de güzeldi ama.
Urfa'daki fıstıklı olan da çok güzel. Bu mu daha iyi? Şanlıurfa'da içtiğimiz mi daha iyi bilmiyorum ama ikisi de çok lezzetliydi. Bu bir tık daha yoğun. Böyle daha böyle esmer zaten. Oradaki daha açık renkliydi ama ikisi de çok lezzetliydi. Kahvemizi içtik. Sülüklü Han'dan da kalktık. Şimdi de tatlı yemeğe gidiyoruz.
Tatlıcıya giderken bir durum güncellemesi yapayım istedim. Hala daha etraf çok kalabalık. Bakın.
Usta iyi mi dedin sen buraya?
Tatlı için Hacı Baba'ya gideceğiz. Lübnan tatlısı yiyeceğiz orada. Böyle peynirli bir tatlıymış. İlk kez yiyeceğim, ben de yemedim. Ama geçerken de şöyle bir tatlıcı daha gördük. Şöyle Sıtkı Usta. Buranın da tatlıları çok güzel, çok lezzetliymiş. Şöyle kadayıf sarması var. Bilirsiniz kadayıf sarmasını çok severim. Bundan da paket yaptırıyoruz. Bu da akşam evde yemek için. Tatlıya olan zaafımız. Neyse son birkaç günümüz kaldı. Sonra zaten şeker detoksuna başlayacağız. Lübnan künefe yemek için Hacı Baba'ya geldik. Burada da sıra var. Yani bugün nereye gitsek sıra var ama bu sırada bekliyoruz. Burada da şöyle bir sıra var. Bizimkiler orada. Şöyle sırayı bekliyoruz.
3 tane ne kadar?
Şimdi arkadaşımızın evine geldik. Bugünü kapatmış oluyoruz. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Öncelikle İlay için şöyle, şunun içine atmıştım. İlk bu çıktı, bunu göstereyim. Şöyle bir tane tişört aldık Waikiki'den. 23 Nisan geliyor. Onun için. İlay'a bir tane gözlük aldık. Yanına güneş gözlüğünü almayı unutmuştu. Bir tane alalım bu sene yeni. Şöyle bir tane güneş gözlüğü aldık. İlay Hanım için şöyle. Atasun'dan aldık. Bir de Cry Babies aldık. Cry Babies'de bulduk. Böyle küçük bir şey bulduk. Gerçi yani büyüğü de vardı orada. Forumdaki Toy Shop'ta büyük olan Cry Babies de vardı. Şöyle minnacık küçük Cry Babies'ler de vardı. Şu an oynuyor da gösteremiyorum. Küçük olandan istedi, onu aldı. Şöyle ben de kendime şöyle maviden bir tane kot ceket aldım. Söylemiştim zaten. Mardin'de S bedeni vardı. XS'i lazımdı bana diye. Burada buldum XS'ini. Şöyle kodunu göstereyim. 80'ler 90'lar ceketi. Gayet güzel ama bir beden küçük alınmalı. Çok da hoşuma gitti. Yarın belki giyerim. Ha bir de şunları aldım. Bak bunları göstermeyi unutuyordum. Bunun içine atmışım. Maybelline'in bir fondötenini aldım. Maybelline Lumi 96 numarayı kullanıyorum. Şöyle bir tane Maybelline'in pudrasını aldım. 05 numara aldım. Bunlar da böyle. Henüz açmadım. Şunu bir açayım.
Neyse açarım ben bunu şimdi. Açtırırım daha doğrusu, tırnaklarım var. Rahat açamıyorum. Bugünlük böyle. Yarın Diyarbakır vlogumuz devam edecek. O yüzden videoyu kapatmıyorum. Yarın sabah kahvaltıda görüşürüz. Ertesi günden herkese merhaba. Hatta günaydın. Biz uyandık şimdi kahvaltı etmeye gidiyoruz. Bir tık geç kaldık. Uyuyakalmışız. Yani kaç günün yorgunluğu çıktı <laughs> herhalde. O yüzden böyle hızlıca kahvaltı yapabileceğimiz bir yere gidiyoruz. Bakalım nereye gidiyoruz. Kahvaltı için fırıncı diye yol üstünde bir yer gördük. Burada durduk hemen. Böyle fırın, pastane tarzında bir yer. Şimdi eşim gitti bizim için bir şeyler almaya. Böyle simit açma, poğaça, o tarz şeyler. Kahvaltımız da böyle olacak şimdilik. Bakalım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yani burada bile sıra var. Anlamadım yani. Her gittiğimiz yerde bize mi denk geliyor bu kalabalık yoksa? Neydi bu böyle? Bu bayram döneminde ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Hayırlısı bakalım. Şöyle de kahvaltılık simit poğaça çeşitlerimiz geldi. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Şöyle aldıklarımız yetmedi. Birkaç tane daha simit aldık. Şöyle birer tane de muffin aldık. Muffin çok güzel gözüküyor.
O ne babacığım? Onu nereden buldun? Ben bebeğin içinden çıkmış.
Güzel yapmışlar. Tekrardan yürek yediğimiz için Sur'a geldik. Sur yine her zamanki gibi kalabalık. Bugün ekstra ekstra bir kalabalık var mı? İçeriye doğru ilerlediğimizde görürüz. Sur'dayız. Öncelikle Atatürk evini ziyaret edeceğiz. Oraya doğru yürüyoruz. Biz şimdi vardık. Şöyle göstereyim. Diyarbakır Müzesi. Şurada yeni ücretler var. Şunları da göstereyim. Biz yine müze kartımıza giriş yapacağız. Müze kartlarımızla giriş yaptık.
Bakayım bize kartına.
Telefonumda annem QR kodumla şuradan başlayacağız.
Diyarbakır Ulu Camii'ymiş. Evet.
Başladık müzemizi gezmeye. Şurada hemen Diyarbakır Ulu Camii'ye bakalım.
Eskiden el işçiliği güzelmiş.
Evet ya. Çok çok güzelmiş. Şunun içindeki işçiliğe bakar mısın?
Evet. Ama ne kadar güzel sandalye. Bu da seccade babacığım. Evet, namaz kılıyoruz.
Buranın üst katına çıktık. İki katlı burası. Böyle burayı da göstereyim. Burası da Zerzevan Kalesi'nin kısmı. Şanlıurfa vlogundan önce çektiğim vlogda gittiğimiz yerdi burası. Burada da oradan kalan eserler var. Oradan alınan eserler var.
Eski askı olarak hani kıyafet asıyoruz ya. O. Abi.
Şu ilk kısımdan çıktık. Şimdi ilerliyoruz. Burası da böyle bölüm bölüm, kısım kısım. Hatta şöyle göstereyim. Atatürk evi şu beyaz kısmın orada. Böyle geze geze ilerliyoruz. Çok güzelmiş ama burası. Tertemiz. Ben bugünlük henüz kahve içmemiştim ve başım ağrımaya başladı. Şimdi burada bir kahve içeceğiz. Müzenin kahvesi varmış. Şimdi şuraya geldik. Burada bir kahve içelim. Şu başım ağrımaya başladı çünkü. Böyle tadım kaçmadan kahvemi içeyim. Müzenin içindeki kahveden de sur şu şekilde gözüküyor. Surlar tıklım tıklım. Şöyle biraz yakınlaştırsam. Surlar da bu şekilde. Kahvelerimiz geldi. Menengiç söyledik. Yanına da reyhan şerbeti var.
Güzel. Menengiç.
Böyle. Al bir tanem, sevdiysen iç.
Buraya bir daha
Kahvesi de lezzetliymiş. Burasının fiyatları çok uygun arkadaşlar. Şöyle göstereyim de aklınızda olsun. Yani buraya kahvaltıya gelinebilirmiş. Kahvemizi içtik. Gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu kısma giriyoruz. Burayı gezeceğiz.
Göbekli Tepe'ye benziyor. Gel.
Burada görmüş olduğunuz gibi vahşi çizimler diyor. Orta Doğu'daki içerisindeki kemikler dahi eriyor. Bunları çıkartmak için içerisine önceden alçıyı basıyorlar. O alçı kalıbı çıkartıyorlar. Şeyde de öyle. Şu İtalya'daki yerde oradaki İtalya'daki şeyler de öyle.
Kemik.
Kalıplar. Böyle çığlık bas yani buraya koymuşlar.
Şimdi bu kısımdaki müzeden çıktık. Şuraya giriyoruz. Sanırım burası da Atatürk evinin olduğu kısım.
Peş peşe koyacağım. Arkası değişecek böyle.
Evet.
Şişe öyle ne şişesi? İlaç şişesi galiba. Dur orada.
Atatürk kapatmış gibi yapayım mı? Onun yanına gitmiş gibi yapayım mı?
Evet. Koloni değil o, abaküs babacığım. Ona toplama çıkarmayı, rakamları öğreneceğim. Sen ileride öğreneceksin. Az kaldı. Hı? Ama Türkiye'de yaşanmış anılar.
Buradan da çıktık. İlerliyoruz. Diyarbakır Müzesi hatırası fotoğrafımızı da çekildik. Şimdi artık müze gezimizi tamamladık. Müzeden çıkıyoruz. Epey bir gezdik, yorulduk. Artık gerçekten gezmeye takatimiz kalmadı. Şimdi bir metroya geldik. Metrodan bir şeyler alacağız. Metroya henüz giremedik. Kameramı arabada bıraktım. Yine de bir çekeyim istedim. Başım çok ağrıyor. Bugün içtiğim kahve bana yetmedi. Yanında da hemen böyle Petek Pastane diye bir yer varmış metronun. Dedim burada bir kahve içelim yoksa başımın ağrısı geçmeyecek. Gerçekten böyle kötü ağrımaya başladı. O yüzden şimdi kahve içmek için buraya uğradık. Kahve içeceğiz birer tane. Sonra metroya geçip alışveriş yapacağız.
Galiba.
Kahvelerimiz geldi. Şimdi kahvemizi içeceğiz.
Mişçe.
Metrodan çıktık. Dönüş yoluna geçtik. Şöyle söyleyeyim.
İlk kez Diyarbakır'a gidip de Meheme'ye uğramadan dönüyorum. Bu bir tık beni üzdü. Hala daha içimde yani Meheme'de yemek yiyememek. Bugün için böyle biraz gezelim, acıkalım. Meheme'de yemeğimizi yer, öyle döneriz diye plan yapmıştık aslında. Maalesef olmadı. Çünkü yani sabah kahvaltısında çok fazla hamur işi yedik ya. O hamur işi tıkadı yani ister istemez. Hala daha acıkmadık. Yani saat şu an 3. Hiç acıkmadık. O yüzden bu seferlik Meheme'de yemek yemeden Mardin'e dönüyoruz. Artık Mardin'e döndüğümüzde bir şeyler bakacağız, yiyeceğiz. Durum bu şekilde. Metroda da çekim yapamadım. Ya başım çok ağrımıştı arabadan inerken. Şimdi biraz daha iyiyim. Eve gidince aldıklarımı göstereyim. Çok fazla bir şey almadık zaten. Ben Stanley termos alacaktım. Esas o yüzden gitmiştik ama hiç Stanley termos yoktu Diyarbakır'daki metroda. Diğer metrolarda vardır kesin ama burada hiç yoktu. Durum bu şekilde. Şimdi Mardin'e dönüyoruz. Mardin'e geldik. Mardin'de hızlıca bir yemek yedik. Şöyle acıkmamıştık ama yemek <laughs> zorundaydık. Hani evde acıkacaktık yemeseydik. Şimdi evden içeri girdim. Hemen ellerimi yıkadım. Metrodan aldıklarımı size göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatayım istiyorum. Öncelikle şu waffles'lardan aldım yine. Bunları daha önce de göstermiştim. Tek tek paketli olduğu için ben seviyorum. Güzel oluyor. Şöyle kajunum bitmişti. Kajun aldım. Şu metronunki bayağı büyükmüş. Bu iyi oldu. Şöyle bir tane espresso çekirdek aldık. Rioba'nın espresso çekirdeğini aldık. Bakalım nasıl, hiç kullanmadık. Şu peynir dolgulu jalapeno. Hatırlarsanız yılbaşında bir metro vlog çekmiştim. O metro vlogunda bunu çok beğenmiştim. Denemek için iki tane mi ne almıştık o zaman da. Şimdi tekrardan bundan aldım. Bu çok lezzetliydi. Buna kesinlikle bir şans verin. Şekersiz bu. Markettekiler şekerli oluyor genelde. Şöyle bir ananas suyu aldım. Şöyle bir tane mantar aldım. Bu mantarlar da çok iyi oluyor. Hemen süz, tencerede normal mantar kullanılmış gibi kullan. Yani şöyle hiç mantardan farkı olmuyor. Şöyle iki paket sıvı krema aldım. Bu kremaları da güzel oluyor, kullanışlı oluyor. Şu kurabiyeyi seviyoruz. İlayda bu kurabiyeyi süslemeyi çok seviyor. O yüzden bundan da aldım. Şöyle arabada yeriz diye form almışım ama arabada <laughs> yiyemedik.
Sonra bir tane kurutulmuş domates ezmesi aldık. Bunu hiç denemedim. İlk kez kullanacağım. Öyle görünce aldık. Kurutulmuş domatesi eşim sever. O istedi. Son olarak da şöyle bir tane Aro'nun cezvesini aldım. Bunu da şöyle göstereyim. Şurasında da Aro yazıyor. Netliyor mu bilmiyorum ama. Şöyle gayet büyük bir cezve bu. Yumurta pişirmek için olabilir. Türk kahvesi de yapılabilir eğer dışarıdaysanız. Ben bunu ne için aldım kısmına gelirsem ben bunu doğada kullanmak için aldım. Şöyle dışarıda pikniğe gidersek, dışarıda mangala gidersek kullanalım diye aldım. Bununla alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Birkaç tane kamp malzemesi aldım. Onları da geldiğinde gösteririm. Hatta onlarla alakalı vlogdan ziyade kamp hayatına geçiş reels'ı çekmek istiyorum. Böyle birkaç tane alışveriş yaptım. Birkaç malzeme aldım ama bu malzemeler taşınmadan öncesinde kullanacaklarımız. Daha detaylı olarak taşındıktan sonra alacağım kalanlarını. Çünkü taşınacağız zaten, hani ekstra buraya onları sipariş edip bir de taşınacağımız yere götürmek istemediğim için onları sipariş etmedim. Durum böyle. Bununla alakalı yani bu aklınızda olsun. Artık hafta sonlarımız daha farklı olacak. <laughs> O şekilde küçük bir dipnot geçebilirim. Bu videoda bu şekilde oldu. Bence her şey çok güzeldi. Diyarbakır'da çok kalabalıktı diğer iller gibi. Yani o sur kısmı kesinlikle çok kalabalıktı. Orada yani araba bulmak çok zor. Yine arabayı park ettiğimiz yerden sonra biraz yürüdük. Ama güzel geçti. Müze kısmı da iyiydi. MHM'ye gidememiş olmak içimde hala daha küçük böyle bir kaldı yani. <laughs> Yalan yok. Sağlık olsun. Gitmeden yine gideriz diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Hala daha kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.